Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının zaten hep uygulanması gerekiyor. Çünkü Anayasanın doksanıncı maddesi bunu emrediyor. E, usulüne uygun olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmış e, sözleşmelere uymakla yükümlü e, devletimiz. E, Anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de biz taraf olduk, sözleşmeye taraf olduk. Dolayısıyla mahkeme kararlarını tanımakla yükümlüyüz. Tanımazsak şayet yaptırımlarını e, kendileri koyuyorlar. Şimdilik ekonomik, siyasi yaptırımlar vesaire e, düzeyinde, ama buna rağmen e, Türkiye'de son birkaç yıldır özellikle e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını, hatta Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımama gibi bir eğilim e, söz konusu. Bu fiili bir durum, hukuki bir durum değil. Yani hukuken bunlara uymamak mümkün değil. Uymamak hukuki sorumluluğu gerektirir. E, cezai sorumluluğu gerektirir hatta ileride. Hükümetler için değil belki ama uygulayıcılar için söylüyorum. E, dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulması değil, uyulmaması anormaldir. Bundan sonra da uyulması gerektiğini düşünüyorum her zaman için. Uyulacağını umut ediyorum sadece.